Göz kuruluğu karşımıza en çok batma, kızarıklık ve yanma hissiyle karşımıza çıkıyor. Bu Türk halkının çok güzel kullandığı bir kelime var. Gözümün içerisine kum kaçmış gibi tabirini kullanıyorlar. Hasta bununla geldiğinde biz anlıyoruz ki aslında bir göz kuruluğu var hastanın. Çünkü gözyaşı gözümüzün önündeki saydam tabakayı çok güzel bir şekilde ıslatmak zorunda. Kapaklarımız açılıp kapandığı zaman da e, gözyaşı bir ipeğin üzerinde yayılır gibi yayılıyor. Ve bunun da çok yumuşak bir satıhta, düzgün bir satıhta olması gerekiyor. Gözyaşı azaldığı zaman ya da kalitesi bozulduğu zaman gerçekten e, ortam e, bir e, kaldırım taşına dönüyor. O yüzden göz kapağınız açılıp kapandığı zaman bir ciddi bir batma hissediyorsunuz. O ipek gibi satıh gidiyor, yerine bir kaldırım taşı geliyor. Her açıp kapatmada bir kumlanma hissini hissedebiliyorsunuz. Tabii daha ağır tablolarda, yani kuruluğun çok ciddiye gittiği tablolarda gözün görme kalitesinde bozulma oluyor. Yani ara sıra bulanıklık yaşarken sonra bunu kalıcı bulanıklık haline gelebiliyor. Çünkü gözün önündeki saydam tabaka, kornea dediğimiz tabaka kurulukla beraber saydamlığını kaybedebiliyor. Saydamlığı kaybolduktan sonra da siz dışarıyı iyi göremez hale geliyorsunuz. Daha da ilerlerse yine saydam tabakada ülser, apse oluşumuna, ciddi enfeksiyonların oluşumuna yol açabiliyor. Özellikle kontak lens kullanıcı hastalar göz kuruluğu varsa ve suni gözyaşı ile desteklemiyorlarsa bu problemleri daha sık yaşıyorlar. Çok ciddi enfeksiyonları sık sık yaşayabiliyorlar. O yüzden e, kontak lens kullanıcıların kuruluk açısından özellikle dikkatli olması gerekli. E, görme kaybına yol açabilecek düzeye gelmeden e, bu takiplerini ve suni gözyaşı kullanımlarını yapmaları lazım.